Ya namaz iyi de yani ya bundan sonra bir kırk yıl yaşayacaksam eğer bu kadar yıl namazı kim kılacak yani? elli yıl kim kılacak bu kadar namazı? Bitmek bilmiyor. Her gün kıl. Hadi bugünü bitirdik diyorsun, yarın gene başlıyor. Namazla ilgili problemin mi var? Bu sohbet tam sana göre. Abi sabah namazına kalkmakta zorlanıyorum. Namazda huşuyu yakalayamıyorum. Abi işte eskiden huşuyla kılardım namazımı. Ya şimdi işte böyle zorlamayla kılıyorum. O yüzden bazı namazlarımı kaçırıyorum gibi sorular mı soruyorsun kardeşim? Şu an tam sana göre bir meseleyi ele alıyoruz. Namaz kılmakta zorlanıyor musun? Tam sana göre bir konu bu. Şimdi biliyorsunuz ki eski zamanda nasıl bir anlatım tarzı vardı? İşte iki rekat namaz kılmazsan seksen bin sene cehennemde yanacaksın. Yanacaksın, kavrulacaksın, hepiniz tutuşacaksınız falan. Allah hepinizi yakacak diye korkutarak anlatma. Ne oldu? Adam böyle korkuyor ya, ben böyle olacaksam yani bırak Müslüman olmayayım. Zaten perişanız, battı balık yan gider diyor. Ve böyle düşünmek zorunda bırakıyorsun adamı. Dinde zorlama yoktur. Yani din kolaylıktır, güzelliktir. Namazda zorluk yoktur, lezzetlidir. Sen namazın kılınması gerektiğini namaz kıl diyerek söylersen çok etki etmez. Ama namazın neden kılınması gerektiğini anlatırsak, sevdirirsek yaptırırız. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Altını çiziyorum, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Ama biz bazen Müslümanlar nefret ettirebiliyoruz. O yüzden Müslümanda bir kusur gördüğünüz zaman Müslümana değil, İslam'a bakacaksın. Çünkü kusursuz olan Müslüman değil, İslam'dır. Şimdi namaz meselesi de böyle. Dışarıdan birisinin dikte etmesiyle kardeşim şu alışkanlığını bırak birisi deyince belki çok tesir etmez. Ama bir adam gerçekten bunu kendisi düşünür, kendi iradesiyle severek, içinden gelerek yaptığı zaman işte o zaman oluyor. Bunu sağlayabilmek için ne yapmak lazım? O zaman namazın neden kılınması gerektiğini anlatmak lazım. Bu öyle bir bölüm. Bu tarz konularda sıkıntılar yaşayanlar Allah'ın izniyle cevabını bulacak. Bir de bazı kişi, kimseler vardır ki hiç namaza karşı bir şey yok yani. Belki hiç namazla ilişkisi ve bağlantısı yoksa bu sohbet kardeşim sert gelebilir. Baştan söylüyorum. Ama sert gelmesi lazım çünkü ameliyat acıtır. Hani iyileşme süreci her zaman böyle biraz değil mi? Canın yanacak kardeşim. Canın yanmadan o. İşte bana bir muska yaz düzeleyim. Öyle yok yani. İlla ki bir süreç yaşayacaksın. Bir sıkıntı yaşayacaksın. Kardeşim bir de şu var. Nefsimiz bugüne kadar bize ne fayda sağladı? Hep zarara götürdü bizi. Daha sonra eyvah deyip pişman olacağımız bin tane hataya soktu bizi.
O zaman nefsimizi şöyle bir karşımıza alalım artık. Şu nefsimizi bir ayaklar altına alalım, bir paspas yapalım. Şu nefsimize bir gün de bir vuralım yani. Hep kenara tut, aman nefsime ağır geldi, bunu şey yapmayayım. İşte nefsimi kenara koyayım ve sonra ne olacak? Bu nefis hiç terbiye olmayacak, terbiyesiz olacak yani. Bu size zarar getirecek, ileride pişman olacağınız bir hale sokacak. Öyleyse ne yapalım Cengiz Hocam? Alalım nefsimizi, paspas edelim. Biraz vuralım bugün yani. Şimdi namazsız kardeşim de dikkatle dinlesin. Eğer varsa olacağını burada zannetmiyorum ama namaza karşı bir lakaytlık varsa Allah'ın izniyle cevabı burada. Şu soruyla başlıyor. Zamanında Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine birisi gelmiş, böyle demiş. Sinnen, cismen, rütbeten büyük birisi yani vücut olarak, yaş olarak, rütbe olarak büyük birisi, bir makam sahibi birisi böyle bir soru yöneltmiş. Bu zat namaz kılan birisiymiş ve şöyle demiş. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Ya bitmediğinden usanç veriyor. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor. Allah Allah. Hep aynı sözü söylüyor. Hep aynı yerden gol atıyor. Sana da bana da hepimizi aynı yerden gol atıyor. Ona baktım, gördüm ki nefsime tembellik kulağıyla şeytandan aynı ders alıyor. O vakit anladım. O zat o sözü bütün nüfusu emmarenin, bütün nefislerin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. O zaman ben de dedim. Madem nefsim emmaredir, hep kötülüğü emreder. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Herkes kendi nefsine dinlesin, ben de kendi nefsime. Birinci ikaz. Ey bedbaht nefsim! Acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kalacaksın? Canberk, kat'i senedin var mı kardeşim? altı dakika sonrasına senedim var, yaşayacağım. Taha, var mı senedin? Yok. on dakika sonrasına kesin yaşayacağım. Arkadaşınla görüşüyorsun. Abicim iki hafta sonra yanındayım diye plan yaparken iki hafta sonra öleceği belki hiç aklına gelmiyor. Böyle çok insanı dünya gömdü. Bir milyon tane planın vardı. Televizyon alacağım, eve eşya alacağım, evli değilse evleneceğim, evliyse çocuğum olacak, araba alacağım, ev alacağım, yat alacağım, kat alacağım, yazlık alacağım, kışlık alacağım. Planlar. Şu sınava gireceğim, şurada staj yapacağım, şurada işe gireceğim, işte bak bürokrat olacağım. Hayaller hayaller. Kardeşim hiç aklına gelmiyor değil mi? Senin gibi böyle bir milyon tane plan yapan kaç tane yiğidi gömdü o toprak? Kendini aslan gibi gören kaç tane yiğidi gömdü? Bu dünya böyledir. Çok gaddardır. Çok mekkardır. Özellikle böyle nefsini öldürmeyenlere karşı çok acımasızdır dünya. Abi çok enteresan değil mi?
Hiç böyle he- hayalinde hesabında yokken bir anda çat. Karşıdan karşıya geçeyim diye adam karşıdan karşıya derken ahirete geçiyor. Kardeşim hiç beklemediğin bir anda gelir ölüm. Emin ol senin planladığın plana hiç uymaz yani. Hiç beklemediğin anda gelir. Sen dersin ki ya işte kırk, önce kırka gelirsin sonra ellili. elliye gelirsin ya daha genciz. yetmiş sekseni var bunun. Allah ömür verirse hayırlısıyla torunumun torununu görürüm belki. Bu hayallerle yaşıyoruz. Ölümü hiç kendimize yakıştıramıyoruz. Ama öleceğiz abi, karbon fiber değiliz, öleceğiz. Bu dünyada kalıcı olmadığını artık nefsin fark etmesi lazım. Ebedi yaşamayacağını fark etmesi lazım. Hiç kati senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kalacaksın. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır hem faydasız gidiyor, elbette onun yirmi dörtten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Namaz kılmak arkadaşlar öyle hani nefret verici, usandırıcı bir şey değildir. Bir insan namazdan neden de zevk almaz biliyor musun Muhammed? Sen zevk alıyor musun namaz kılarken? Elhamdülillah. Hakikaten şu enteresan bir şey değil mi? Şunu hep duyuyorum etrafımdan. Abi namaza başlayamıyorum. Ama hiç şunu duymuyorum. Abi namazı bırakamıyorum. Yani beş sene önce başladım. Bağımlılık bırakamıyorum ya. Keşke bırak. Kimse bunu istemiyor değil mi? Namaz kılan kimse bırakmak istemiyor ama namaz kılamayanlar başlamak istiyor. Namazda demek ki bir lezzet var abi. Bu kadar adam namaz kılıyor. Kimse halbuki abi al bu ikindinin namazı elli altın diye sana getirip vermiyor ama sen kılmaya devam ediyorsun. Bir zevk alıyorsun, huşu duyuyorsun. Ve şunu düşün. Rabbin senden çok ağır şeyler isteyebilirdi. Taş taşıyacaksın. Günde bin ton, bir ton taş taşıyacaksın. Bunu ibadet olarak Allah isteyebilirdi. Günde işte bin tane matematik sorusu kimsenin çözemediği. Bunları isteyebilirdi. Allah bizden bunları isteyebilirdi ama ne kadar basit. En aciz, en zayıf, en fakir, herkesin yapabileceği, hastanın, sakatın, herkesin yapabileceği bir ibadet istiyor bizden. Ne kadar kolay, ne kadar rahat. Hem de huzur veriyor sana. Mutlu oluyorsun abi şu abdest alırken. Yani özellikle yazın hararetinde düşün, yanıyorsun, şey yapıyorsun, abdest alıyorsun. Kışın soğuğunda da öyle aslında. Kışın soğuğunda o soğuğa rağmen bir abdest alınca o soğuk suda Rabbinin huzurunda değerli bir şey yaptığını hissediyorsun. Yani nefsine zor gelen bir şeyi Allah için yapıyorsun. Ne kadar saadetli ve lezzetli. İkinci ikaz. Ey şikemperver nefsim. İşkembesine düşkün nefsim. Acaba her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Sana onlar usanç veriyor mu? E bunları da her gün tekrar ediyorsun. Yani şimdi sen oturup efkarlanır mısın? Ya elli sene ekmek yiyecek. Kim yiyecek bu kadar ekmeği? <laughs> Günde üç öğün yesem, abi kırk sene bu yemeği kim yiyecek diye böyle şey yapar mısın yani? Ağır gelir mi sana? Abi her gün her gün su mu içeceğim ben ya bu kadar? Demezsin değil mi kardeşim? E namazda ruhun gıdası işte. Sen müzik mi ruhun gıdası zannediyordun? Müzik ruhun gıdası olsa mezarında darbuka çalarlar ama Fatiha okuyorlar. Değil mi? Namazını kılıyorlar. Senin ruhunun ihtiyacı olan namaz. Ah, namazın kıymetini bilmek lazım kardeşim. İnsanın ruhunun gerçekten dünyanın koşturmacasında bunaldığı o sahnelerde namaz insanı bir pencere açıyor, nefes almanı sağlıyor. Nefes alıyorsun abi. Üçüncü ikaz. Ben atlayarak okuyorum. Siz evde inşallah tamamını okursunuz. Ey sabırsız nefsim. Nefsimizin hiç sabrı yok. Acaba geçmiş günlerdeki ibadet külfetini ve namazın meşakkatini ve musibet zahmetini bugün düşünüp mustarip olmak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesi ve namaz hizmetine musibet elemini bugün tasavvur edip sabırsızlık göstermek hiç akıl kârı mıdır? Yani senin durumun öyle bir şey ki dövülmeden ağlıyorsun daha. Daha önce bir dövüldün mü ondan sonra ağla. Dövüleceğim diye düşünüp ağlıyorsun. E geçmişin sıkıntıları geçmiş gitmiş zaten, adı üstünde geçmiş. Düzeltemezsin, değiştiremezsin. E gelecek daha gelmemiş. Dövülmeden ağlama. E senin yaşadığın ömür bulunduğun andır. Onu doğru yaşa. Mesela şu an yatsıyı kimler kıldı? Maşallah salonda kılmayan çok az. Yatsıyı kılan kardeşlerim artık namazda mesul değilsiniz. Adamın gözleri büyüdü. Nasıl ya? Allah diye. <laughs> Halay çekecek neredeyse. Yok yani şu manada sabah namazına kadar artık namazın yükü senden kalktı. Kıldığın anda o yük kalkıyor Ersin abi. Kılıyorsun ya namazı. Yatsıyı kıldın mesela, artık sabah namazına kadar mesul değilsin. Ölürsen tamam. O vaktin namazı kılındığı için tik atıldı. Bir de abi bir insan namaz kılmazsa ne oluyor? Kardeşim ha yedi senedir adam kaza namazı kılıyor mesela. Bak ne oluyor? Borç birikiyor. Sonra öde ödeyebilirsen. Geç kalmadan hemen başlamak, zararın neresinden dönsen kârdır. Hani o borcu vermenin rahatlığı vardır ya. Bir de borcu biriktirmenin sıkıntısı vardır. Adam alacaklıların olduğu yerden geçemez. Yani işte namazı kılmayınca Allah seni her yerde görüyor. Ne oluyor? Sıkıntı hissediyorsun. Düşünsene, çok acayip bir durum. Şimdi bazen dilimizle bir şey anlatırız, bazen lisanımızla. Mesela hani ben gelsem işte Enes sana tükürsem. Seni sevdiğimi mi gösterdim, sevmediğimi mi? Kızgın olduğumu veya sevmediğimi göstermiş oldum. Bak bir, bir kelime etmeden adama duygumu ifade edebiliyorum. Demek ki bazen sözümüz değil, lisan halimiz konuşur. Şimdi ezan okunuyor. Alemlerin Rabbi, düşünsene galaksilerin, gezegenlerin Rabbi, yedi gök semanın Rabbi, her şeyi bak sonsuz kudretiyle ayakta tutan Allah.
Seni huzuruna çağırıyor. Yani bir muhtar çağırsa koşarak gidiyorsun. Vali çağırsa koşarak gidiyorsun. Bir başbakan seni çağırsa koşarak gidiyorsun. Bir cumhurbaşkanı seni çağırsa koşarak gidiyorsun. Bırak cumhurbaşkanını, bırak başbakanı, bırak valiyi, bırak kaymakamı, bırak muhtarı. Alemlerin Rabbi seni çağırıyor huzuruna. Sen o ezanlarla gelen cennet davetiyesini yırtıp atıyorsun. Allah seni cennetine çağırıyor. Gel kurtuluşa diyor. Sen duyuyorsun ezanla bu sedayı. Cennet davetiyesini yırtıyorsun lisan halinle. Gelmiyorum diyorsun. Sabah ezanı çağırıyor. Allah seni çağırıyor huzuruna. Gitmiyorsun. Ne demiş oluyorsun? Gelmiyorum. Cennet? İstemiyorum, ilgilenmiyorum. Cehennem? Korkmuyorum. Korkmuş bir adam hali var mı sende? Gitmiyorsun Allah'ın huzuruna. Sabah patronun çağırıyor. Sekizde işbaşı. Sabah namazını kılmayıp patronun çağırdığı saatte gidiyorsun. Niye? iki bin lira maaş için. bin beş yüz iki bin lira için her şeyi yaparım. Köpek dahi olurum. Köpek gibi de çalışırım. Ama Allah mı beni çağırmış? Alemlerin Rabbi mi çağırmış? Gelmiyorum. Beni çağırma, gelmiyorum. Öğlen ezanı okundu. Allah seni çağırıyor. Alemlerin Rabbi seni çağırıyor. Cennetin ve cehennemin tek sahibi seni çağırıyor. Senin yoktan var edilişinin tek yaratıcısı olan, tek Rabbin olan Allah seni çağırıyor. Gelmiyorum diyorsun. Gitmiyorsun. Bir padişah seni çağırsa gitmesen padişah sana ne yapar? Bir daha çağırdı, gene gitmedin. Bir daha çağırdı, gene gitmedin. Sabretti. Allah imhal eder ama ihmal etmez. Erteler ama azabını erteler. Din günü geldiği zaman pişman olursun. Eyvah dersin ama hiçbir amel yoktur ki gelsin seni kurtarsın. Cehennem ehline sormuşlar. Siz ne için buradasınız? Kur'an bize bildiriyor. Biz namaz kılanlardan değildik diyor. Biz namaz kılanlardan değildik. Demek ki cennet ehlinin bir özelliği o. Bunlar namaz kılanlardır. Bir ateist değil mi bir Hristiyan namaz kılsa görseniz şaşırmaz mısınız? Ne kadar acayip. Bir ateistin namaz kılması ne kadar acayipse bir Müslümanın namaz kılmaması da o kadar acayip. Acaba cennet ücretini mi beğenmedin? Cehennemden mi korkmadın? Seni namazdan alıkoyan neydi?
Abi işim var, dünya işleri çok yoğun. İşten, iş yerinden dolayı kılmıyorum abi. Patronuna, patronun kim? Rızkını kim veriyor? İş yerindeki mi? Rızkını o mu veriyor? Sen Allah'ı tanımıyor musun? Abi işte dünya işleri, meslek, okul. Kardeşim, Bediüzzaman şu cümleyle sana soruyor. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Bunu bir kendine sor, bir başını ellerinin arasına koy, bir düşün istersen. Allah rızası için El Fatiha.